Filmde bir de popçu rockçı karşılaştırması var. Ne kadar konuşalım siz bilirsiniz bunu. Atiye bir popçu, Engin Altan da bir rockçıyı canlandırıyor filmde. Buraya gelen bütün konuklarla bu konuyu hep konuşmak istemiştim. Hiç giremedik biz bu konuya. Şimdi size sorayım. Filmde rockçı karakteri popçu karakterinin arkasında çalmak durumunda kalıyor paradan dolayı.
Evet.
Ve Atiye'nin arka vokalinde orada çalacak. Ve sen bunu o da bir sanat mı, o da böyle bir şey mi diye biraz böyle biraz iteleyip ben orada çalmam, benim ideallerim var gibi ve Atiye de enteresan bir şekilde bu filmde oynayıp bunu da, o da başka bir büyüklük gerçekten de hani bunu da yapabilmek. Gerçekten de bu kadar büyük bir tartışma var mı popçularla rockçılar arasında? Bildiğiniz bir şey üzerinden mi gittiniz buna?
Bir tık vardı eskiden. Artık o kadar yok tabii. Herkes daha barıştı ama 90'larda vardı. Sen de hatırlarsın hani. Bir rockçılar, popçular durumu.
Çok içinde olmadığım için gerçekten de tam adını koyamıyorum ama ulu var mı bu kadar?
Onlarda evet.
90'larda evet.
90'larda.
Yani o ilk pop'un patladığında tabii herkes rock kültürü çok gelişmiş durumdaydı. Yani benim de rock, yani rock'tan ben de rock kültürüyle büyüdüm bir şekilde. Klasik rock dinleyerek büyüdüm ya da hani sonrasında alternatif rock dinleyerek büyüdüm. Hani pop kültürüne alışmam benim de uzun zaman aldı. Ben de hala Türkçe pop dinleyemiyorum. Yani dinlemiyorum çok fazla açıkçası. Hala evde plak dinlerken klasik rock dinliyorum ya da alternatif rock dinliyorum.
Evet canım, orası öyle. Yani bizim hepimizin takılı olduğu bir yer var.
Hani bir noktada benim kültürüm oradaydı ve doğal olarak bu adamın da kültürü o.
Ben de
Ve o yüzden de benim kültürüm buyken ve benim kültürüm neden devam etmedi de yeni bir kültüre ayak uydurmak zorunda bırakılıyorum kaygısından dolayı zaten çalmak istemiyor bir popçunun arkasında.
evet, ama orada altı çizilmiş bir cümle var. Bir rockçı bir popçunun arkasında gidip çalmamalı ya da çalmaz ya da çalarsa böyle bir teklif gelirse tepkisi de bu diye.
Ruhunu satmış olur diyor aslında.
Bir popçu acaba bir rockçının arka tarafında çalar mı? Ya da o gruba katılır mı? O da başka bir şey efendim.
Ama o 90'lar döneminde şey de vardı yani böyle rock'ın pop'a bakışı ya o da müzik gibi o da şarkı gibi böyle sanat aslında burada gibi bir
O işte o biraz herkesin kayıp olduğu yıllardı galiba.
yani öyle bir şey vardı.
Herkes kulaktan doyma biraz takılıyordu.
O yüzden belki arkada çalmak öyle bir rahatsızlık verici oluyor.
Evet bak geldi konu yine sevgili Efe'nin işte farklıyız ama beraber yaşamalıyız durumuna geldi. Vallahi ne bileyim ya, yaşla da ilgili bir şey herhalde. Genç, ben de çok protest dönemler geçirdim. Gerçekten de geçirdim yani. Şimdi de mesela arabama bindiğimde koyduğum CD ya Bülent Ortaçgil'dir ya Fikret Kızılok'tur. Vazgeçemiyorum oralardan yani benim damarımda o Hümeyra dinlerim, Ayten Alpman dinlerim falan ama dinlemezdim yani pop da dinlemezdim çok fazla, bir şey de yapmazdım ama şimdi böyle şey olarak bakıyorsun yani hani daha uzlaşma, daha böyle bir yanaşmayı seviyorsun, anlamayı seviyorsun, anlamlandırmayı yani çok böyle erdemliymiş gibi konuşmuyor öyle bir şey de değilim ama
Tabii.
Ama bir de artık hepsi iç içe girdi. Yani eskisi kadar rockçılar rockçı, popçular popçu değil. Popçular da rock şarkısı söylüyor. Rockçılar da pop şarkı söylüyor. Yani kendilerine göre uyarlıyorlar o şarkıları.
doğru söylüyorsun.
Evet. O yüzden artık o ayrım kalmadı bence.
Peki. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.